Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım, yapmış olduğum objeleri göstereceğim arkadaşlar. Taş tozuyla yapılmış kahve sunumlukları, biblolar, baharatlıklar, sukulent saklı saksıları, lokumluklar, bunları göstereceğim arkadaşlar bugün size. Öncelikle kelebekli kahve sunumluğumla başlamak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bir tabağı var. Şöyle bir lokumluğum var. Bunları kendim döküyorum arkadaşlar. Ve siparişe göre de boyuyorum. Şu şekilde. Çok tatlı bir lokumluk. Yine aynı kelebek sunumlukta midye lokumluk kullandım. Çok da güzel ve şık duruyor arkadaşlar. Müşterilerimin isteğine göre rengarenk boyuyorum arkadaşlar bunları. Bunu da bu renk çalışmıştım. Şu şekilde kalpli bir kahve sunumluğum var arkadaşlar. Bu da yine çok şık duruyor. Şöyle. En çok sipariş aldığım modellerden bir tanesi de bu. Şöyle farklı bir rengini boyamıştım. Çok şık ve güzel duruyor arkadaşlar. Bunları taş tozuyla yapıyoruz arkadaşlar. E, akrilik boyayla boyayıp üzerine de vernik atıyoruz. Şöyle bir çilek baharatlığım var. Oldukça şık duran bir baharatlık. Gerçekten çok güzel duruyor.
Böyle rengarenk de boyadım. Bakın arkadaşlar. Akrilik boyayla boyadım, vernikledim ve ışıl ışıl görünüyor. Ve kullandığım taş tozu çok kaliteli. Neredeyse mermer kalitesinde oluyor. Şu şekilde boyadığım sukulent saksılarım var arkadaşlar. Buraya sukulent ya da küçük kaktüs ekilebilir. Veya herhangi bir obje olarak da kullanılabilir, süs olarak. Şöyle boyadığım bir kızım var. Oldukça güzel duruyor arkadaşlar. Size bunun ham halini de göstermek istiyorum. E, ham objesi de bu şekilde. Ve bunu istediğimiz renge boyayabiliyoruz. Dekor olarak kullanmak için böyle küçük kabaklarımız var. Oldukça şık duruyor. Şöyle rengarenk boyadım. Kabak lokumluklarım var. Gerçekten çok tatlı görünüyor. Böyle istenirse tek renkte boyanabilir. Benim elimde şu an bunlar vardı. Siparişlerim istenen renkte boyadım. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle bu kelebek sunumluğun ham halinde göstereyim sizlere. Bu şekilde. Ve ben bunu bu şekilde renklendirdim. Kalp sunumluğumun ham hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir takım boyadım. Ee, tabağını siyah yaptım arkadaşlar. Böyle kabağında beyaz ve gold kullandım. Aynı şekilde e, lokum, lokumluğunda da beyaz ve gold kullandım. Oldukça şık duran bir model oldu.
Sipariş için bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gamzenin El Emeği altmış sekiz Instagram kanalımdan da siparişlerinizi verebilirsiniz. Bu şekilde kelebek de boyamıştım. Bunları çam kozalaklarıyla dekore etmek istiyorum arkadaşlar. O şekilde düşünüyorum. Kelebekleri de çok güzel görünüyor. Ee, bunu çam kozanaklarıyla kullanıp e, balkon dekorunda, bahçe dekorunda da kullanabiliriz arkadaşlar. Güzel duracağına inanıyorum. Evet. Taş tozundan yapmış olduğum malzemeler bunlar arkadaşlar. Yani evinize gerçekten şıklık katacak modeller. Ee, şurada da bir siparişim var. Boyamıştım. Hazır. Şu rengine bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar tatlı. Gerçekten çok güzel görünüyor. Kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ee, sipariş için de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Gamzenin El Emeği altmış sekiz Instagram adresim. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.